Arkadaşlar. Bugün sizinle canlı olarak Barhok Ağaç saldırısı yapacağız. Bunu ben uydurdum. Barbar, domuz binici ve okçu saldırısı yapacağız bugün sizinle canlı olarak. Dilerseniz saldırımıza geçelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. İlk defa canlı saldırı yapacağım. Yenilirsek de yenersek de arkadaşlar bakalım. Farming köy aramıyorum arkadaşlar. Depo, farming fark etmiyor benim için. Geç baba, ganimet yok. Bakalım ganimet gelecek mi? Ya kristallik güzel aslında arkadaşlar ganimet için ama bazen gelmiyor işte, ne yapalım. Bu da bizim şansımız. Geldi arkadaşlar. Dalayım dalmayayım ya. Geçeyim. Dalmayacağım arkadaş. Hala gelmiyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmanızı çok istiyorum. Abone olursanız mutlu olacağım. Allah Allah, bir türlü ganimet gelmiyor ya. Bakalım gelecektir hazır. Aslında şu zevk için dalarım ama çıkamam diye korkuyorum. Bakalım. Gelir inşallah. Hadi gel artık. Gel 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 gel.
Gelmiyor arkadaşlar. İnternet bağlantımda da bir sıkıntı var galiba. Çok geç açılıyor. Hadi baba hadi. Gelmiyor. Geldi arkadaşlar. Bakalım alabileceğiz mi? Aslında alırız ya. Kahramanlarımız olsaydı alırdık. Hadi. Gelin arkadaşlar şu adamı dalalım. Her zaman ganimet için dalınmaz. Ya Allah bismillah. Allah utandırmasın. Güzel. Klan kalesi boş. Salla baba binicilerimizi. Bu taktik arkadaşlar çok güzel bence. %50 banko. Ben kupa kasarken genelde bu taktiği kullandım.
Evet arkadaşlar, tüm askerlerimizi konuşlandırdık. Bakalım. Bu arada fark etmişsinizdir, barbarlarım 7 level oldu. Yakında şimdi sihirbazı 6 level yapmaya çalışıyorum. Yaparız inşallah. Yalnız %50 banko dedim. Hala %46'dayız. Oo, dev bomba çıktı. Oo, haşladı vallahi domuz binici. Hadi ya. %100 yapacağız herhalde. Bakalım ya, hayırlısı. Hakkımızda hayırlısı. Of, dev bomba yine geldi. Oba oba oba, hayır hayır lan, hayır lan, gitti vallahi. Adam dev bombalarını güzel koymuş şimdi. Yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Ne demişler? Yiğidi öldür, hakkını yeme. Ve adamı kurtarırsa dev bombalar kurtaracak.
Bugün kupa saldırısı yaptım arkadaşlar. Canlı olarak. Başka bir zaman inşallah ganimet saldırısı yapabiliriz. Bugün ne yapayım, ganimet bulamadım. Şanssızım biraz. Evet arkadaşlar. %100'e doğru adım adım ilerliyoruz. Bakın bir büyü kullandım sadece. Çok düşük maliyet. İçinden mi ses şu hava patlatıcının orada bir dev bomba var diyor. Bakalım anlayacağız şimdi. Oba dev bomba, dev bomba, dev bomba. Dev bombanın canı cehenneme. %95. Kalırsak 99'da kalacağız beyler. Bayanlar. Hadi hadi. Aldık galiba.
Aldık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Beni takip etmeye devam edin. Yani ne derseniz memnun olurum. Zamanımı ayırıyorum. Bol ganiler diliyorum. Thanks for watching.